Değerli izleyenler, bugün Magic Keyboard'umuzun açılışını yapacağım. Apple iPad Pro on iki nokta dokuz inç için keyboard'umuzun açılışını yapalım. Şuradaki bandı kaldırıyoruz. Şu şekilde ben açtık. Tamam, açalım. Evet. Başka herhangi bir açmak gereken yer yok. Apple'ın kutuları bu şekilde sıkı sıkıya geçiyor. Sanki vakumlu gibi. Çıkarken zor çıkıyor ama çok hoş malzemeler. Bunda da böyle bantlı bir kumlu şeffaf bir naylon var. Evet, işte bu. Şöyle açıyoruz. Böyle kademeli tık tık hareket ediyor. Acayip bir şey. Şöyle çevireyim. Şöyle. Bu da böyle. İlginç. Şuradan bunu da kaldıralım. Önce şunun içinde ne var ona bir bakalım. Muhte- Oh, çok güzel yapmışlar. Başka herhangi bir aparat, bir malzeme, bir şey görünmüyor. Şunun içerisinde neler varmış? Magic Key, Magic Keyboard. Şöyle bir küçük kitapçık gibi bir şey var. Burada göstermiş neyin nasıl olacağını. Bu kadar. Çok kayda değer bir şey yok. Onun haricinde şunu çıkartıyoruz. Garantiyle ilgili bazı kağıtlar vesaire çok önemli değil. Bunları geri kutusuna koyup kaldıralım. Oldukça kullanışlı, güzel bir klavye. Klavye ile ilgili şöyle bir e, sıkıntım oldu. Klavye İngilizce klavye. Amerika'dan geldiği için bu İngilizce klavyeyi Türkçe'ye çevirmem gerekiyordu. Bunu da nasıl yaptım? Şuradan göstereyim. Mouse'un noktasını yukarıya çekiyoruz. Buradan iki parmakla aşağı çekince bir buradaki menü çıkıyor. Bir de burası geliyor. Buradan şuradaki noktaya tıkladığınız zaman burada seçenekler, klavye ayarları vesaire geliyor.
Buradan Türkçeyi seçtim. İstenilirse Arapça, İngilizce klavyelerde seçilebiliyor. Şuraya bastığınız zaman ekran klavyesi geliyor. Ee, tekrar oraya girelim. Şurada da klavye ayarları var. Burada klavye ile ilgili çeşitli ayarlar var. Buradan istediğiniz ayarları yapmanız mümkün. Bir klavye ayarı da burada genelin içerisinde var. Aynı yere çıkıyor zaten buradaki klavyeler. Şuradan klavye diyoruz. Yukarıdan oradan e, Türkçe klavye. Buradan Türkçe Q klavyeyi seçtiğimiz zaman klavye Türkçeleşiyor. İstenilirse farklı klavye seçenekleri de eklenilip e, kullanılabilir farklı diller için. Klavye ayarları bu şekilde. iPad nasıl takılıyor? Mıknatıslı, kendi tutuyor ve çektiğiniz zaman geliyor. Burada üç tane nokta var. Enerjiyi aldığı noktalar. Bunlar şuraya temas ediyor. Kamera buraya geliyor. O şekilde yaklaştırıp hizaladığınız zaman mıknatıs yapışıp tutuyor. Kullanımı oldukça kolay, ergonomik. Şu şekilde yapıp kapatıyorsunuz. Buradan daha fazla açmanız mümkün değil. Zaten açtığınız zaman şu noktadan kırılarak geriye doğru açılıyor ve bunun maksimum noktası da burası. Bu kadar e, kıvrılabiliyor. O da yetiyor zaten fazlasıyla. Bu şekilde de kapatıp bir e, defter gibi, dosya gibi rahatlıkla taşımanız e, mümkün. Oldukça güzel, şık, ergonomik bir hale geliyor. Bu koruyucu varken şu noktadan da şarj yeri yapmışlar. Sadece tablet üzerinde değil, e, o bağlantı noktasından arkadaki üç noktadan bağlandıktan sonra e, şuradaki şarj noktasından da enerji noktasından da bağlanılıp kullanılabiliyor. Klavyenin bir başka güzel yanından bahsetmek istiyorum. Bu altıncı nesil iPad Pro'nun son model klavyesiyle alakalı. Klavyede aydınlatma var. Tuş aydınlatması yapmışlar. Hatta bu tuş aydınlatmasının ışık ayarları dahi yapılabiliyor. Buradan ekranın sağ üst köşesinden parmağınızla aşağı doğru çektiğiniz zaman böyle bir yer geliyor. Burada Şuradaki nokta klavye aydınlığını ayarlıyor. Klavyenin ışık miktarını ayarlıyor. Şöyle biraz karanlık yapayım. Ee, buradan da görebilirsiniz. Işıkları birazcık azaltayım ki rahat görünsün. Bakın şöyle gölgede klavyenin ışıkları daha net görünüyor. Buradan ışıkları kapatıp tekrar açabilirsiniz. Ee, çok güzel. Bunu da düşünmüşler. Mousepad aynı gerçek bilgisayarlardaki gibi, hatta daha iyi, böyle tık tık size bir tık sesi vererek oradaki basıncı hissettiriyor. Kullanımı e, çok keyifli. Bir başka e, güzel yanı, kalemi buraya mıknatısla tutturabiliyorsunuz. Yani bununla çalışırken bir yandan da kaleminiz e, şu üst noktada burada kalabiliyor. Kalemin e, videosunu hazırladığımda onu da orada nasıl takıldığını göreceksiniz.